Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi Eylül. İçimizdeki Kapıları Açmak kitabımızdan yılın her gününe özel ilham verici mesajımızı okuyoruz. Ben Emine Uğur. Sesli Sayfalara hoş geldiniz. Yolun sonuna geldiğini ve bir adım daha gidemeyeceğini hissettiğinde ya da yaşam tüm amacını kaybetmiş gibi göründüğünde bu her şeye yeni baştan başlamak için ne kadar da harika bir fırsattır. Yeni bir başlangıç yapmak, bütün ruhların eğer isterlerse ve yaşamlarını kendi başlarına halletmeye çalıştıklarında onu karmakarışık ettiklerini gerçek bir dürüstlükle kabul ederlerse yapabilecekleri bir şeydir. Onlar eğer yaşamlarını bana devretmeyi isterlerse ve benim yaşamlarını idare etmeme izin verirlerse bunu yapabilirler. Bu yeni gün için, yeni bir yol için ve tekrar başlamak adına yeni bir fırsat için daima şükran duy. Sana ihtiyacım olduğunu fark et ve bil ki sen olumsuz bir ruh hali içinde olduğunda kendini bana kapatıyorsun. Bana dua et. Ben sana cevap vereceğim. Sorunların içindeyken seninle olacağım. Seni yükseğe çıkartıp doğru yola girmeni sağlayacak ve her adımına rehberlik edeceğim. Ben daima seninleyim. Evet arkadaşlar, yirmi bir Eylül'de görüşmek üzere. Hoşça kalın.